bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının Ekim ayı. Kanada'nın Britanya Kolumbiyası eyaletinde kilometrelerce uzanan ormanların derinliklerinde otuz yıldır tek başına yaşayan bir orman bekçisi bir gece ansızın ortadan kayboldu. Geriye yalnızca eski bir defter kaldı ve defterde yazanlar insanın tüylerini diken diken edecek türdendi.
Adı Thomas Hargrove. Çocukluğunu bu ormanların kenarındaki küçük bir kasabada geçirdi. İnsanlarla arasına hep mesafe koydu, doğadaysa kendini huzurlu hissetti. Orman bekçiliği onun için sadece bir iş değil, yaşam biçimiydi. Yıllarını ahşap bir kulübede doğayla baş başa geçirdi. Her sabah güneşi ilk o selamlardı ve gece çöktüğünde yalnızlığıyla baş başa kalırdı.
Günlüğünün ilk sayfaları sıradandı. Hava bugün açık, kuzey yamaçta ayı izleri gördüm. Erzaklarım yeterli, hafta sonu kasabaya ineceğim. Cümleler kısa, net ve sakin. Ta ki on dört Ekim tarihli sayfaya kadar. Ormanda yalnız değildim. Ay ışığında uzun boylu bir silüet gördüm. Kolları normalden çok daha uzundu. Bana baktığını hissettim. Thomas bu satırları yazdığında belki de henüz neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyordu. Ertesi gün silüeti tekrar gördü kulübenin penceresinden. Hareketsiz ormanın kenarında duruyordu. Dışarı çıktığında hiçbir şey yoktu. Sadece kar üzerinde uzun, ince ayak izleri. Adım aralıkları bir insanınkinden çok daha uzundu. İzler ormanın derinliklerine doğru gidiyor, sonra birden kayboluyordu. Günler geçtikçe Thomas'ın yazdıkları değişmeye başladı. Gece uyandım. Kulübenin kapısı hafifçe tıklatıldı. Işık tuttum, kimse yoktu. Ama hissediyorum, bir şey beni izliyor. Bazı geceler o silüet kulübeye daha da yaklaşır. Thomas nefesini tutar, hareket etmezdi. Günlüğün son sayfalarında yazılar aceleyle titreyen bir el tarafından atılmış gibiydi. Nefesini hissettim. Kapı kilitliydi ama sabah açık buldum. Ve son sayfa. O içeri girdi. yirmi Ekim sabahı kasabadan gelen ekip kulübeye ulaştı. İçerisi sanki Thomas birazdan dönecekmiş gibi tertipliydi. Yemek masada, tüfek kapının yanında, günlük masanın üzerinde ve kapının önünde ormanın içine doğru giden tek sıra uzun ayak izleri. İzler birkaç metreden sonra birden kesiliyordu.
Thomas Hargrove nereye gitti?
Bazıları bunun kaçak bir insan işi olduğunu söylüyor.
Bazıları bilinmeyen bir yırtıcı. Ama kimileri ormanın kendi bekçilerini seçtiğine inanıyor. Ve Thomas belki de bu ormanın yeni bekçisi oldu. Sizce o gece ne oldu?